Kalk hadi.
Çık çık çık. Çık çık. Çık.
İyi misin?
Ne oldu? Endişelendin mi benim için?
Sorma. Yahyasız bir hayat düşünemiyorum çünkü.
Ah, ah başım. Ah otobüs. Adamlar vardı ya lan.
Cemal çoktan tüydü.
Kaçırdık mı herifleri elimizden?
Zaten otobüsün peşinde değil miydik? Al işte sana otobüs.
Bir, bir dur ya, dur. Ya belki tuzak muzak bir şey yapmışlardır.
Hayırdır? Bir rahatladın. Ne görmeyi bekliyordun bagajda?
Turşu. Ne görmeyi bekleyeceğim yolcu otobüsünde?
Turşu için mi kaçırdılar otobüsü?
Ne bileyim Zafer, ben niye kaçırdılar otobüsü? Bana niye soruyorsun? Kafamı vurdun lan sen benim.
Vurdum. Hayatını kurtarmak için.
Ya kaç defa söyleyeceğim sana ben girmek istemiyorum oraya diye. Belki beni bayıltmasan adamları yakalı...
Bayıltmasaydım ikimiz de ölmüştük. Görmüyor musun konteynerin halini? Her yerini taradılar.